Adı Her şeye tıpatıp uyan ve her şeyi çoktan bilenlerin şarkısı. Bir şey yapılması gerektiğini ve de hemen çoktan biliyoruz. Ama daha erken olduğunu bir şey yapmak için, ama artık geç olduğunu bir şey daha yapmak için çoktan biliyoruz. Ve işlerimizin yolunda olduğunu ve bunun böyle süreceğini ve bunun anlamı olmadığını çoktan biliyoruz. Ve suçlu olduğumuzu ve suçlu oluşumuzda bir suçumuz olmadığını ve elimizden bir şey gelmeyişinde suçlu olduğumuzu ve bunun bize yettiğini çoktan biliyoruz. Ve belki de ağzımızı tutmanın daha iyi olacağını ve ağzımızı tutamayacağımızı çoktan biliyoruz. Çoktan biliyoruz. Ve kimseye yardım edemeyeceğimizi ve bize kimsenin yardım etmeyeceğini çoktan biliyoruz. Ve yetenekli olduğumuzu ve hiç ve gene hiç arasında seçme yapabileceğimizi ve bu sorunu temelden incelememiz gerektiğini ve çaya iki tane şeker attığımızı çoktan biliyoruz. Ve baskıya karşı olduğumuzu ve sigaraların pahalılaştığını biliyoruz. Çoktan biliyoruz. Ve her seferinde bir şeyin olacağını önceden kestirdiğimizi ve her seferinde haklı çıkacağımızı ve bundan bir şey çıkmayacağını da biliyoruz. Ve her şeyin yalan olduğunu çoktan biliyoruz. Ve bir şeyi atlatmanın her şey değil de hiçbir şey olduğunu çoktan biliyoruz. Ve bizim bunu atlatacağımızı biliyoruz. Ve bütün bunların yeni olmadığını ve yaşamanın güzel olduğunu ve bunun her şey olduğunu çoktan biliyoruz. Çoktan biliyoruz. Ve bunu çoktan bildiğimizi çoktan biliyoruz.